Duam. Ben bir garip Yusuf'um, Tek Allah'ın kuluyum. Saraydır bana kuyum, Bitmez benim umudum. Bir gün bahar gelecek, Her tarafta gül çiçek. Ağlayanlar gülecek, Hasret o gün bitecek. Güller yine bitecek, Belki giden dönecek. Herkes Hakkı görecek, Beni kardeş bilecek. Düşmanlığa düşmanım, Hakka benim imanım. Feda olsun hayatım, Cennet olsun vatanım. Şehitlerim baş tacım, Dalgalansın bayrağım. Tütsün kardeş ocağım, Budur duam Allah'ım. Sevsek birbirimizi, Sorma kimliğimizi, Bir bilsek Rabbimizi, İnsan yaratmış bizi. Budur benim son türküm, Ağır geldi bu zulüm. Arnavutum küskünüm, Rabbim senin son hüküm.